Yeni bir videoyla herkese merhaba. Günlerdir havamız çok yağışlı ve fırtınalı, çok rüzgarlı. O yüzden içeride ev ortamında videolar çekmeye devam ediyorum. Bugün İngiltere'ye göç maliyetinden bahsedeceğim. İngiltere'de yaşam masraflarımız videosunu çekerken fark ettim ki bizim 2016 Aralık'ta buraya gelirken not aldığımız bütün işte harcamalarımız vesaire her şey saklı duruyor. Ve bunun da İngiltere'ye taşınacaklara ya da taşınmak isteyenlere ya da masrafı merak edenlere yardımcı, faydalı olabileceğini düşündüm. O yüzden şimdi bu masraflardan bahsedeceğim. Biz bu süreçte neler yaşadık, neler harcadık, ne kadar parayla İngiltere'ye geldik, neler karşılandı bizi buraya getiren şirket tarafından, neleri biz kendi cebimizden ödedik, bunlardan bahsedeceğim. Önce maliyetlerden bahsederken bir kere daha bizim buraya nasıl geldiğimizi söyleyeyim. Biz Onat'ın, yani eşimin buradan bir iş teklifi alması sonucunda Tier 2 vize ile buraya geldik. Bu vize kapsamında aslında bizim birçok masrafımız Onat'ın şirketi tarafından ödendi. Bu arada şirketten şirkete değişebilir ama çoğunlukla bu masrafların hepsi zaten sponsor tarafından karşılanıyor. Yani bir şirket sizi İngiltere'ye getirmek için size sponsor oluyorsa vize masrafınızı, çoğunlukla belki uçak biletinizi, geçici konaklamanızı, hatta eşyalarınızın buraya taşınmasını hepsini genelde karşılıyor oluyor. Bu da aslında taşınma paketi, yani relocation package olarak geçiyor. Ya bu bir paket halinde şirketlerin genelde sponsorluk vererek insanları buraya getirdiklerinde karşıladıkları şeyler. Ben şimdi Excel'imden bakarak biz bu işlemi 2016 yılında gerçekleştirdik. 2016 Aralık'ta neye ne kadar vermişiz hepsini paylaşacağım. İlk olarak biz 2016 yılında, tabii bu değişmiş olabilir. Bu arada videoyu editlerken şu an araştırmadım ama bunun ne kadar olduğunu şu anda güncel bakıp yazacağım. Biz 2016'da bu işlemi yaparken 1473 pound vize başvuru ücreti vermişiz. Bir de vize başvuru ücretinin yanında ödenen sigorta ücreti var. Bunu da NHS'e ödenen bir para bu. Senelik 200 pound. Yani kişi başı bir sene için 200 pound ödenmesi gerekiyor. Tabii başvuru yaparken genelde başvurular 5 yıllık yapılıyor ama 5 yıllık cevap gelmek zorunda değil. Genelde 3 yıllık ve 5 yıllık olmak üzere cevap geliyor. Yani siz Tier 2'ye başvurdunuz. Size çıkan Tier 2 genelde ya 3 yıllık oluyor ya da 5 yıllık oluyor. Eğer 5 yıllık çıkarsa bir sene için 200 pound'dan kişi başı 1000 pound'u veriyorsunuz. Ancak 3 senelik çıkarsa bu verdiğiniz paradan 400 pound'unu geri alıyorsunuz.
Ki bizim böyle oldu. Bizim ilk başvurumuzda çıkan vizemiz 5 yıllık oturma çalışma vizesi değil, 3 yıllık bir vize çıktı. 3 yıllık Tier 2 çıkmıştı ve biz 1000 pound'u ödedik kişi başı ama 400'ünü geri aldık. IELTS sınavı için ise 1100 TL ödedik. IELTS sınavına daha önceki videoda da söylediğim gibi sadece çalışacak kişiyi, yani sponsorluğu alacak kişinin girmesi yeterli. Bu kişiye bağlı olan dependentlar, yani eş ya da çocuk, bunların IELTS sınavına girmesine gerek yok. Sadece Tier 2 vizeyi alacak olan kişinin IELTS sınavına girmesi gerekiyor. Ve bizim durumumuzda da Onat girmişti, ben de girmiştim. Aslında benim girmem gereksizdi. Şimdi yurt dışına göç edildiğinde aslında yapılması gereken masraflardan bir diğeri de ya eşyaları buraya getirmek ya da buradan eşya almak oluyor. Tabii eşyalı bir eve çıkmıyorsanız. Bizim durumumuzda Onat'ın şirketi taşınma parasının, bu taşıma paketinin içerisinde eşyaları buraya getirme masraflarını da karşıladığı için biz bütün eşyalarımızı sırtlayıp buraya getirdik. Tabii ki seçenekler burada daha da azalıyor eşyalı evde. Örneğin evcil hayvanınız varsa eşyalı ev bulamayabilirsiniz. Ama ev değiştirmek istiyorsanız çok daha kolay değiştirebilirsiniz. Yani taşınma masrafınız olmaz. Oradan oraya geçebilirsiniz. Ama aynı zamanda da bir ev kurmak için gerekli bütün parayı tekrar harcamanız gerekiyor. Dolayısıyla eğer kurulu bir düzeniniz varsa ve eşyalarınız yeniyse, çok güzelse, beğenerek aldıysanız belki de bunları bırakıp gelmek istemeyebilirsiniz. Bunları da sizinle birlikte getirmek isteyebilirsiniz. Bizim bu tüm bu lojistik süreci, yani eşyalarımızın İstanbul'da yaşadığımız eve gelinip, toparlanıp, oradan alınıp, konteynere konup, gemiyle buraya gelmesi, işte burada da limandan evimize kadar getirilmesi, eşyaların açılması, bunların hepsi toplam 4660 pound tuttu o zaman 2016'da. Bu paranın pound olarak, yani pound değeri olarak çok fazla değiştiğini sanmıyorum. Yani 4660 ise o zaman, yani maksimum zamlanabileceği, zaten enflasyonun düşük olduğu bir ülkeden bahsediyoruz. 4700 pound oldu diyelim. Pound olarak hesaplarsanız çok bir katlanmışlığı yok. O zaman 2016 Aralık'ta biz bu işlemi yaptığımızda TL karşılığı buraya bütün eşyalarımızı getirmenin 17.000 lirayken, yuvarlayarak söylüyorum 17.242 ama hadi 17.000 Türk lirası iken, şu anda böyle bir masraf yapmak şu andaki kur hesabıyla 55.454 TL ediyor. Tabii uçak bileti masrafları var. Bizim uçak bileti masraflarımız 1000 TL tutmuş. Tabii tek yön almıştık. <laughs> Güzel bir tecrübeydi İngiltere'ye tek yön bilet almak. Bir de buraya geldiğiniz zaman geçici konaklama ücreti var. Çünkü hani buraya gelip ev tutup tekrar geri gitmek de olabilir. Ama sonuçta bu da bir uçak masrafı. Yani hem bütçenizden harcamış oluyorsunuz hem de yani git gel yapmış oluyorsunuz. Zaten işe başlamadan, yani çalışma belgesi vesaire almadan ev tutmak çok mümkün olmuyor.
Dolayısıyla buraya gelip bir süre burada geçici bir yerde konaklayıp ondan sonra ev kiralayıp kendi evinize geçmek söz konusu olabilir. Bunun için de tabii bir geçici konaklama ücreti verilmesi gerekiyor. Biz sanıyorum 14 gün için, 14 gündü geçici konaklama süremiz. 1093 pound vermişiz. Böyle bir oda bir salon bir yerde kalmıştık. Airbnb evinde kalmıştık. Otelde kalmamıştık. Aslında iç mekan olarak çok tatlıydı tuttuğumuz yer. Ama daha sonradan öğrendik ki aslında Cambridge'de bu evi tuttuğumuz mahalle böyle hiç de hoş bir mahalle değilmiş. Tabii ki ilk, yani hiçbir fikrimiz yoktu tabii ki. Hatta böyle iletişime geçip sorabileceğimiz biri bile yoktu. Yani bir tanıdığımız yoktu. Bu arada Cambridge'le ilgili ben çok YouTube videosu araştırmıştım o zaman. Çünkü merak edip şu anda yaptığımız tek şey bir yer hakkında Google'lamak direkt orayı ya da YouTube'da aratmak ya da bir şekilde Instagram'da aratmak. O zaman ben araştırma yaptığımda hep buradaki Cambridge'deki öğrencilerin videolarına denk gelmiştim. Hiç böyle burada yaşamak nasıl ya da burada hayat nasıl, bununla ilgili hiçbir işte vlog, blog ya da hiçbir bilgiye erişememiştim açıkçası. Sadece bir iki tane yabancı çiftin videoları vardı. Bir onları izlemiştim ama onlar da tabii ki böyle aşırı detaylı, hani her konudan bahseden videolar değildi. Bu sebepten de işte gidip en kötü mahallede kalmıştık. King's Hedges'te kaldık. Eğer gelirseniz orada kalmayın. Tabii ki başımıza bir şey gelmedi. Hiçbir şey gelmedi. Hatta çok tatlı bir yerdi yani bize sorarsanız. Ama yine de çok tekin bir yer değilmiş. Hala da öyle söylenir. Şimdi söyleyeceğim bize özel bir masraf. Çoğu kişinin böyle bir masrafı olmayabilir. Bizim bir kedimiz var. Aslında evcil hayvanlarımızı buraya nasıl getiririz diye bir video paylaşmıştım ve bu da benim ilk videomdu. Bizim kedimizi nasıl buraya getirdiğimiz, ne gibi masraflar yaptığımız aslında çok detaylıca o videoda var. Ancak ne kadar tuttu toplam hemen ondan da bahsetmek istiyorum. Çünkü aslında bu da bizim bir masrafımız ve o zaman bizim cebimizden çıkan bir masraftı. Tabii ki bu taşıma paketinin içinde olmayan bir masraf. Kedimizi buraya getirirken toplam verdiğimiz ücret 5500 TL idi. Şimdi pound olarak ne kadara geliyordu o zaman? Onu bir hesaplayıp söyleyeceğim. Bu işlemler hep döviz üzerinden olduğu için ve aslında döviz de yani İngiltere'de işte dediğim gibi enflasyon çok fazla olmadığı için bu tarz işlemler genelde döviz bazında baz aldığınızda, döviz ücretini baz aldığınızda çok fazla zamlanmıyor. Yani mesela ben o zaman bu işleme 1486 pound vermişim, pound karşılığı. Güncel zamanlarda da bir arkadaşım teklif almıştı İngiltere için yine. Hatta onun iki tane köpeği vardı. Ben sadece bir kedi için bu fiyatı almıştım. Onun da aldığı fiyat 1550 idi.
Dolayısıyla çok fazla değişmiyor yani bu tarz şeyler. Yani bu aslında söylediğim güncel bir fiyat sayılır. Bir de tabii buraya geldiğiniz zaman burada maaş almadan önce, ilk maaşınızı almadan önce tabii bir eve çıkıp oturmanız gerekiyor. Bunun için de depozito ve kira vermeniz gerekiyor. 2016'da biz buraya geldiğimizde böyle bir yasa kural yoktu. Yani daha doğrusu bu 8 haftaydı ama şu an güncel bir kural var ki burada sizden istenecek depozito maksimum 6 haftalık kira bedeli olmalı. Yani 1,5 aylık kirayı depozito olarak veriyorsunuz. Artı bir de 1 aylık kirayı veriyorsunuz eve girip oturmak için. Tabii biz 6 haftalık değil 8 haftalık bir depozito verdik. Çünkü hem bu kural yoktu, yani bu yasa yoktu. Hem de bizim kedimiz vardı. Dolayısıyla kedinin eve zarar verebileceği öngörüldü. Çünkü bizden önce çıkan kiracının kedisi varmış ve sanıyorum merdiven halısını parçalamıştı. Öyleydi değil mi? Zarar vermiş. Tabii Thor'un da en sevdiği yer orası oldu. Biz eve taşındığımız günden itibaren sürekli tırmıkladığı yer aynı yer oldu. Biz de çıkarken bu arada depozitomuzdan kesilmesin diye merdivenin halısını değiştirtmiştik. Verdiğimiz depozitoyu komple geri alabildik evden çıkarken. Ama yine de merdivenin halısını falan değiştirmek zorunda kaldık. Yani ufak bir masraf yapmış olduk aslında. Kiraya ne kadar verilebileceği konusu yani çok göreceli. Nasıl bir evdesiniz, neredesiniz, 2 oda mı, 3 oda mı, hangi ildesiniz, merkezde misiniz, uzak mısınız? Ama her zaman için söylüyorum. Bahsettiklerim Cambridge özelinde. Ben Cambridge'de yaşıyorum ve burayla ilgili tecrübelerimi anlatıyorum. Burası için sanıyorum 2 kişi düzgün çıkabileceğiniz bir ev. Şehir içinde, yani çok şehir dışına çıkmadan 1200 pound'dan başlıyor ve sonu yok. Yani minimum kira bedeli 1200 pound gibi düşünebilirsiniz. Bizim durumumuzda ise biz bir ev tutup içine girip oturabilmek için 2 kira değerinde depozito verdik ve 1 aylık kirayı peşin verdik. Yani 3 tane kira vermiş olduk. O zaman da 1170 pound'tu tuttuğumuz evin kirası. Yani merak ettim şimdi gerçekten, çarpıp hesaplayacağım. 3510 pound vermişiz toplam. Tabii o zaman yine TL'ye çevireyim. Yani 12.987 TL'yi aslında sadece bir eve girebilmek için kira ve depozito bedeli olarak buraya vermiş olduk. Tabii bu 4-4,5 yıl önceydi. Şu anki kurlarla sanıyorum bunu yapmamız mümkün olabilir miydi bilemiyorum. Yani gerçekten şu aşamada döviz hani bu kadar çıldırmışken yurt dışına taşınanlara Allah kolaylık versin gerçekten. Çünkü bizim ödediğimiz para 12.000 küsür. Hadi 13.000 diyelim. Şu anda mesela bu işlemi yapsaydık, hadi yine aynı eve çıktığımızı düşünelim. Vermemiz gereken para 41.000 769 TL oluyor. Yani gerçekten hazırlanıp böyle bayağı para biriktirip gelmemiz gerekirdi büyük bir ihtimalle. Ya da bir şeyimizi satıp, arabamızı satıp vesaire o parayı harcamamız gerekirdi. Şimdi bu yaptığımız masrafları bir ayrıştırmak istiyorum ki ne kadar cebimizden çıktı, ne kadar parayı biz ödedik, ne kadarını Onat'ın şirketi karşıladı, bunu bir açığa çıkaralım. 1473 pound Onat ve benim vize başvuru paralarımız var. Onun dışında kişi başı 1000 pound sağlık sigortası parası ödemiştik. Yani ikimizin toplam 2000 pound. Ama vizemiz 3 yıllık çıktığı için dediğim gibi kişi başı 400'ünü geri aldığımız için bunu kişi başı 600 pound olarak hesaplamak gerekiyor. Yani toplam ikimiz sağlık sigortasına 1200 pound vermiş olduk. Onat'ın girdiği dil sınavı da karşılandı. TL olarak 1100 pound gibi bir şeydi. O zamanın parasıyla 245 pound'a denk geliyordu. Ve buraya eşyalarımızı getirmek için gerekli olan lojistik parası 4660 pound da şirket tarafından karşılandı. Onat ve benim buraya tek yön uçak biletlerimiz de 335 pound tuttu o zamanın kur değeriyle. Bir de burada tuttuğumuz geçici konaklama, yani 1093 pound, hadi 1100 pound diyelim. O da şirket tarafından karşılandı. Yani Onat'ı buraya getiren şirket tarafından karşılanan masraflarımızın toplamı 9013 pound. Hadi 9000 pound diyelim. Bize verdikleri bir üst sınır vardı. 8000 pound ve bu 8000 pound'u eğer aşarsanız, aşabilirsiniz bu arada. İlla buraya kadar harcamanıza gerek yok. Ama aştığınız tutar üzerinden vergilendiriliyorsunuz. Yani biz 1000 pound aştık diyelim. %40 vergisini ödemek zorunda kaldık. Yani bu da 400 pound'a denk geldi. Yani bunların hepsi için aslında cebimizden 400 pound çıkmış oldu. Yani şirket bizi buraya getirmek için 9000 pound para verdi. Ama biz de kendi cebimizden 400 pound para vermiş olduk tüm bu işlemler için. Şimdi biz kendi cebimizden neyi karşıladık, şirket neyi vermedi onu anlatayım. Birincisi tabii ki Thor'un buraya gelme masraflarını karşılamadı. Biz kedimizi buraya getirmek için tüm lojistik masraflarını kendimiz karşıladık. Bunun için de tam olarak 1486 pound verdik. Benim IELTS ücretim var. Bunu da tabii şirket karşılamadı. Daha doğrusu bir şirkete iletmedik bu parayı. Çünkü aslında yani vize almamız için ihtiyacımız olmayan bir şeydi. Ben tamamen bir pimpiriklilik yapıp girmiştim. Dolayısıyla bunu şirkete iletmedik. Bu da bizden çıkmış oldu. Bunun da fiyatı 1100 TL ve 245 pound. Bir de tabii ki ev depozitosu ve kirayı karşılamadı. Aslında karşılasaydı çok güzel olurdu ama ev depozitosu ve kiramızı karşılamadı. Bunlar için de toplam 3510 pound verdik. Bir de şirketin karşıladığı masraflarda bahsettiğim bir 400 pound ödememiz vardı. Bu parayı da içine koyuyorum bu arada. Ve toplam bizim cebimizden çıkmış olan para 5641 pound. Yani Türk lirası karşılığı işte 2016 Aralık'ta bizim cebimizden çıkan para 20.870 TL olmuş. Bir de bugünkü kurlarla baktım. Eğer bu işlemi yani bugün yapmış olsaydık ödememiz gereken para 67.400 TL oluyordu. Herhalde otururduk oturduğumuz yerde, gelmezdik. Bu arada biz bunları 2016 Aralık'ta yaptım dedim ama 2016 Aralık'ın başında biz buradaydık. Yani birçok işlemi aslında bu bahsettiğim bütün mali işlemleri Ekim sonu, Kasım gibi yapmış olduk. Yanlış bilgi vermiş olmak istemem. Yine masraflardan, paradan, dövizden, kurlardan konuşup yeterince tat kaçırdıysam artık bu videoyu da kapatıyorum. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve daha sonraki videolarımdan da haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere şimdilik. Hoşçakalın.